Bir gün karşılaşırız demiştim sana. Hiç ummadığım bir anda, birbirimizi unuttuğumuz sandığımız bir vakitte, bir sokak başında, sen gözlerinde yaşlar, ben saçlarımda aklar. Bir sokak başında. Zaman duruyor o an. Herkes susuyor sonra. Sonra anılar birikiyor heybemizde. Avuçlarımıza sığmıyor. Yüreklerimizi sızlatıyor. Yakıyor, kül ediyor, mahvediyor. Bir sokak başında. O genç, toy çağlarımız diziliyor film şeridi gibi. O ellerini ilk tuttuğum an, bak. Aklıma gelince bile terledi avuç içlerim. Verdiğimiz sözler, ettiğimiz yeminler, hiç ayrılmayacağını sandığımız o deli çağlar. Demiştim, bir gün karşılaşırız. Benim gözlerimde iki damla yaş, senin kaçamak bakışlarında telaş. Arkamızı dönüp gidiyoruz işte, hiç tanımamış gibi. Bir sokak başında.